Evet, ligin açılış maçında pazar günü Yörgüç Spor ve Real Mardin maçını seyredeceğiz. İki takım da çok iddialı ve iyi topçular olan bir takım. Karşı tarafta Tahsin Yurtçu, Moynbul Spor'un kaptanı ve diğer tarafta Mehmet Fidan, Talha Öztürk, tecrübeli oyuncular olan bir Yörgüç takımı. Ve maç skorunu göreceğiz. Başlama vuruşunu Yörgüç Spor yapacak Eren. İki takımın da dostlukla olan bir mücadele olmasını düşünüyoruz. İnşallah öyle olur. Gönlümüz bu yönde. Hocamız başlama vuruşuna başlatmaya hazır. Maç başladı. Yörgüç Spor, Mehmet, Talha. O, bir hata, bir hata. Top dışarıda. Real Mardin bu fırsatı değerlendiremiyor. Yörgüç Spor out'ta başlayacak. Yakın kullandılar. Talha, Eren. Tahsin aldı. Tahsin! Kaleci. Top Yörgüç'te. Topu sürüyor, iyi sürdü. Topu aldı, verdi. 43 verdi. Orada Tahsin. Top Real Mardin'de. Tahsin topu istedi. Tahsin aldı. Tahsin topu kaptırdı. Yörgüç'te. Yörgüç atakta Real Mardin tekrar topu kazanıyor. Tahsin. Tahsin verdi. Geri dönüyor defansına. Orada bir faul beklentisi ama hakem o yönde değil. Bir şut, defans. Afık yerinde müdahale. Kale dönme hatası, bir hata. Yine Real Mardin topu kazandı. Topu verdi Real Mardin. Tekrar defansına döndü. Yusuf. Yusuf. Yusuf topunda topu koruyor. Top orada hiçbir arkadaşı yok. Top Yörgüç Spor'da. Yörgüç Spor. Top hızlı çıkma peşindeler. Verdiler topu. Orta sahada Real Mardin aldı topu. Hocamız orada faul oldu yönünde. Gözünün önünde oldu ve direkt faul çaldı. Yörgüç Spor rakibine kusura bakma diyor ve tebrik ediyor.
Umarım bir şeysi yoktur ve ayağa kalktı. Gayet de bir şeysi yok. Top Real Mardin'de. Real Mardin. Bir ortak, bir kafa. Defansta. Yörgüç Spor atakta. Yörgüç Spor. Eren verdi. Fidan, Mehmet Fidan. Mehmet Fidan şut. Kaleci. Epa. Real Mardin uzun kullandı. Orada arkadaş yetişemedi. Real Mardin ve Yörgüç Spor iki tecrübeli oyunculara sahip bir takım. Ve sonuç ne olacak göreceğiz. AFK bir hata Tahsin. Yine fırsatı değerlendiremiyor Tahsin. Tahsin topu aldı. Uzaklaştırdılar topu direkt. Orada hiçbir arkadaşı yok. Top Real Mardin'de. Maç gayet hareketli başladı sayın seyirciler. Real Mardin topu kullanıyor. Bir pas. Orta sahada kimse yok orada arkadaşı da. Bir anlaşmazlık. Top taç. Yörgüç Spor kullanacak. Eren. Eren kullanacak. Yanında Akkaya. Afık. Etkili bir isim taçta. Verdi topu orta sahaya. Hocamı düdük çaldı. Faul düdüğünü çaldı. Hocamız orada kaçırmadı ve barajı kurtarıyor şu an.
Ya çok kısa hoca.
Baraj konusunda kısa diyor. Verdi. Şut ve değil. Bir fake. Gol! Yörgüç Spor golü atıyor. Golü atan Anıl. Anıl golü atıyor. Yörgüç Spor 1-0 önde Real Madrid'e karşı. Real Mardin direkt topu başlıyor ve hiç oyalanmadan. Orta sahada. Topu al, orta sahada Real Madrid. Yörgüç Spor. Yörgüç topu kaptırma. Afık uzaklaştırdı. Tahsin topu aldı ve topu kaptırdı. Afık ona çıkıyor. Afık. Afık. Ve top Real Mardin diyor oyuncularda. Top istedi, uzun taraf vermediler. Tekrar Tahsin top istedi. Tahsin aldı. Tahsin verdi. Top taçta. Top dışarıda. Kaleci yakın başladı topu. Afık. Verdi topu orta sahaya. Fidan. Fidan verdi. Uzun bir top. Çok yüksek geldi arkadaşım ve top taçta.
Real Mardin kullandı. Tahsin topu aldı tekrardan. Tahsin verdi arkadaşına, veremedi. Tahsin. Anlaşamadılar orada. Top taç. Yörgüç Spor kullanacak. Yörgüç verdi defansına. Eren top istiyor. Eren topu aldı. Verdi topunu arkadaşına tekrar. Eren. Eren topu aldı. Verdi arkadaşına. Anıl vurdu tekrardan. İlk golü atan Anıl. Az farkla. Az farkla kaçırdı. Anıl pardon, özür diliyorum, Boyacıymış. Hüseyin Boyacı. Yakın kullandı Real Mardin. Bir top 10 numara. Ahmet verdi araya. Kaleci Tahsin top istiyor dışa. Kimse yok orada. Yörgüç Spor hızlı çıkmak istiyor. Kaleye gördü. Kaleye vurdu. Top dışarıda. Yörgüç Spor bu dakikalarda etkili geliyor. Ortada aldılar topu tekrar. Real Mardin uzun oynamak istiyorlar. Tekrardan top çeviriyorlar. Olamaz. Bir hata. Bir hata. Bir hata. Fidan yanındaki arkadaşını göremedi. Bir hata. Yusuf topu aldı. Yusuf sürdü topu. Yörgüç Spor engelledi. Tahsin. Tahsin. Top dışarıda. Gerçekten etkili bir maç oluyor. Top Yörgüç Spor'da. Kaleci verdi topu. Geri döndü. Tekrardan. İyi paslaşmalar ama bir hata. Önünde kale vurdu. Defans. Emirhan. Topu çok önemli bir pozisyonu kurtardı. Bir vuruş Real Mardin'de kornel dönmedi. Önde baskı var. Tahsin tekrar aldı. Verdi orada bir karambol. Yörgüç Spor ataç çıkma peşinde ama taç. Taç Yörgüç Spor'un. Fidan atacaktı, arkadaşını atmadı. Emran aldı tekrar. Emran. Emran döndü arkadaşı Talha. Talha tekrar Emran. Emran'dan bir top orta sahaya. Yörgüç Spor etki. Eray. Mehmet Fidan pardon. Yusuf uzun oynadı. Talha. Karşı kale yolladı topu. Real Mardin hücum istiyor, gol istiyor. 1-0 gerideler. Ortada 94 aldı. Orada bir baskı. Hakemimiz faul yönünde. Mehmet Fidan faul yaptı. Top Real Mardin oyuncularda. Evet. Hakem düdüğü çaldı. Verdi topu. Tahsin. Bir topuk olmadı. Bir ara pas, bir ara pas. Kaleci. Tahsin. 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 Kaçırdılar. Net pozisyonu.
Hakemimiz o yönde. Ne oldu? Karşı tarafa faul yönündeler. Yörgüç Spor hızlı başladı. Net pozisyonu kaçırdı Real Mardin. Tahsin'le. Eren. El var yönündese. Alkan el var dedi. Hoca oyun durdu. Yörgüç Spor kullandı. Boyacı. Mehmet Fidan. Fidan vurdu. Az farkla dışarıda. Az farkla dışarıda. İyi bir şut geldi Mehmet Fidan'dan. Real Mardin hücum istiyor. Defansta topu aldı. Kaleci hızlı kullandı. Tahsin verdi arkadaşına. Geri döndü. Bir uzun top. Orada arkada 10 numara aldı. Verdi. Çok iyi anlaşmalar Real Mardin'de. Top dışarıda. Tahsin topa yetişemiyor. Tahsin Yurtçu. O da etkili bir oyuncu Real Mardin'in. Şüphesiz. Mehmet Fidan topu aldı. Orta sahada etkisini göster Mehmet Fidan. Bir top kesme Real Mardin'den. Top sürüyor Real Mardin. Ortada Tahsin top bekliyor. Real Mardin topu çekti. Top touch. Top Real Mardin'in.
Oğlum ikiniz de aynı yerdesiniz bak.
Real Mardin atak istiyor. Orada Real Mardin topu kazandı. Kale önünde. Real Mardin. Tahsin top dışarıda. İyi bir vuruş geldi ama Tahsin üstten out. Maça iyi başladı Real Mardin. Yörgüç Spor da iyi başladı. Bakalım göreceğiz. Yörgüç Spor uzun oynadı. Orada arkadaş yetişemedi. Kaleci. Top out. Bir uzun top diğer kaleye. Yakın başladı Yörgüç Spor. Tala top aldı. Verdi Hüseyin'e. Hüseyin. Hüseyin iyi bir çalım denemesi. Touch.
Adam alın Osman bağırışma.
Real Mardin kullandı. Defans. Uzaklaştılar topu. Topun peşinde Yusuf.
Çek. Oğlum. Hemen. Bana kaçırma. Bak be. Oğlum bak be adamın arkasına. Aman adamı ya. Öbürü önünüzde olun ya.
Top touch. Real Mardin kullanacak. Real Mardin uzun oynadı. Real Mardin penaltı bekliyor ama hoca o yönde değil. Yörgüç Spor'da top. Orada bir sakatlık. Sakatlık 94 numarada. Umarım bir şeysi yoktur.
Durmayın ya. Dört kilo adamlar. Adamların arkasında önünde dur diyorsunuz ya. Arkasında dur diyorsunuz.
Önemli bir şeysi yok. Ayağa kalktı. Top Yörgüç Spor'da. Verdi. Yörgüç Spor. Eren. Eren topu diğer kanada attı arkadaşına.
Gir yanına gir.
Onlar orada bir anlaşmazlık. Top Yusuf. Yusuf topu attı. Anıl.
Bırak. Orta tarafta sen git. Bırak o topu Emirhan.
Ahmet pardon. Ahmet topu aldı. Ahmet orada bir müdahale. Emirhan.
Fidan, yurt yok. Fidan, yurt yok. Fidan. Eren.
Taş dedi hakem. Kornel değil dedi. Taş kullanacak Real Mardin. Real Mardin Tahsin topu aldı. Tahsin topu çekti. Dengesini kaybetti. Kaydı, düştü, kalktı. Tahsin tekrar top aldı. Tahsin top kaptırdı. Yörgüç Spor atakta diyeceğim. Real Mardin tekrar top önüne düştü. Bir orta defans. Yörgüç Spor hızlı çıkmak istiyor. Yörgüç Spor geliyor. Kaleciyle karşı karşıya vuruş. Kaleci. Mükemmel bir kurtarış karşı karşıya. Tekrar bir orta Real Madrid kaleci. Tahsin topu aldı. Tahsin verdi arkadaşına. Ahmet. Ahmet. Ahmet'ten bir çalım. Kimse yok orada. Tahsin geri döndü arkadaşına Yusuf.
Oğlum bak ya. Biraz ciddi oynayın lan. Dağınıksınız bak hadi. Çok dağınık kalıyorsunuz bak. Orta.
Ahmet topu aldı tekrar Ahmet. Arkadaşına bakıyor. Ahmet geri döndü. Tahsin top istedi. Tahsin topu aldı. Tahsin verdi arkadaşına. Ahmet. Ahmet'ten bir orta. Topa dokunamıyor. Real Mardin önemli fırsatları harcıyor sayın seyirciler. Taş kullanacak Yörgüç Spor. Kullandı. Boyacı topu attı. Ortada Eren. Eren topu aldı. Diğer kanatta Mehmet Fidan. Mehmet Fidan kaleyi gördü. Mehmet kaleci. Mükemmel iki güzel hareket izledik sayın seyirciler. Yörgüç Spor taçı kullandı tekrar. Tala. Tala topu aldı. Arkadaşını arıyor. Verdi ortaya bir hata. Topa yetişemedi. Yörgüç Spor taç. Taçı kullanıyor. Tala tekrar topu aldı. Tala. Oynadı yanındaki Emirhan'a. Emirhan. Emirhan. Bir çalım Emirhan'dan. Emirhan gidiyor. Mehmet Fidan topu aldı. Orada top kaybı. Aldılar tekrar Real Mardin. Bir anlaşmazlık. Ahmet'ten. Anlaşamadılar orada Tahsin Yurtçu'yla. Yörgüç Spor tekrar top aldı. Emirhan. Verdi arkadaşına Hüseyin'e. Boyacı. Aldı Eren. Eren. Eren bir pas. Onlar da anlaşamadı. İki takım da büyük hatalar yapıyor bugün.
Acele etme Eren.
Bir vuruyor mu? Mükemmel bir fake. Alkan aldı topu. Tahsin. Tahsin Yurtçu verdi arkadaşına. Vur. Defanstan döndü top. Mehmet Fidan. Fidan. Bir orta orada Alkan. Alkan topu önünde buldu Alkan. Alkan kaleyi gördü. Alkan! Geliyorum dedi, vuruyorum dedi ve attı golünü. Takımını beraberliği sağlıyor Alkan. Gerçekten güzel bir gol izledik. Bugün gerçekten mükemmel bir maç izliyoruz. Yörgüç Spor Real Mardin 1-1 skorlukla. Beraberliği sağlıyor Real Mardin. Ve başlama vuruşuyla Yörgüç Spor başlıyor. Fidan topu aldı, attı arkadaşına Emran'a. Emran topu tekrar defansa Talha'ya. Talha orada Fidan'a. Pas yapıyor Yörgüç Spor. Kaleci önüne stoper kaleci. Ya Tahsin topu aldı. Tahsin sürüyor arkadaşının topu. Tahsin orada bir müdahale, top taç. Mehmet Fidan'ın müdahalesi. Tahsin mücadelesi dedik. Ortada topu aldı Alkan. Bir gol atmıştı. Alkan. Etkili şutlar olan bir isim. Alkan dengesi kaybediyor. Arkadaşı kendisi kaldırıyor. Yörgüç Spor'dan Eren. Kaleci tekrar topu başlattı. Top Talha'da. Verdi topu Emran'a. Emran oyun kurmak istiyor Yörgüç Spor. Maç berabere 1-1'lik skor. Defans attı karşı Real Mardin'e. Talha tekrar Hüseyin Boyacı'ya. Boyacı topu aldı. Talha verdi topu arkadaşına. Pas istiyor. Yörgüç Spor top çıktı yönünde hakemin tarafından. Top taç Real Mardin'in. Real Mardin taç kullanacak. Uzun bir taç atışı. Top geçmedi. Defans karşıladı. Eren önünde top yetişiyor. Top taça bıraktı arkadaşı. Taç kullanacak Yörgüç Spor.
Oğlum gelirken yemek yediniz lan.
Emrah'ın orada arkadaş yetişir gibi Yusuf biraz hızlı bir top kendisi için. Topa yetişemiyor ve taç oluyor. Emrah'ın taç atışı kullanacak. Atı açtı Real Mardin. O Ahmet içeri çevirme başında. Ahmet defans karşılıyor, top kornel. Kornel kullanacak. Hakem oyunu durduruyor. Topu biraz daha geride kullanmasını istedi hocamız.
Bakın adama bakın, adam bakın adam.
Kornel kullanıyor Real Mardin. Bir orta yetişemiyor. Tahsin yetişemedi orada. Taç. Yörgüç Spor'un.
Tahsin topu aldı. Tahsin. Tahsin topu verme peşinde Kornel. Karşılayan Talha. Gerçekten Talha bugün inanılmaz bir performans sergiliyor sayın seyirciler Yörgüç Spor'dan. Tahsin bir orta. Alkan ilk golü atmıştı ama ikinci golü maalesef atamadı. Out'la başlayacak. Yörgüç Spor maça başladı. Hızlı başladı direkt. Emirhan topu aldı. Fidan top istiyor. Emirhan Fidan attı. Fidan top sürüyor. Fidan bir vuruş. Orta ama geçmedi Anıl'dan. Pardon, kendi arkadaşı çarpmış. Özür diliyorum sayın seyirciler. Yusuf. Yusuf attı taç dışına. Tahsin topa yetişemedi. Orada taça attı Talha.
Arkanıza bakın ya. Bir tane adamın yanında 3 tane adam varsınız ya.
Yusuf topu aldı. Yusuf vurdu. Defanstan döndü. Fidan faul alıyor. Hakem faul diyor Yörgüç Spor adına. Faul kullanacak Yörgüç Spor defans hattında. Talha. Talha hızlı kullandı. Fidan, Mehmet Fidan. Fidan. Verdi önüne. Boyacı vurdu. Top dışarıda. Etkili bir vuruş olabilirdi ama top dışarı çıktı.
Mehmet. Kaçırma.
Tahsin top istedi. Kaçtı oraya. Tahsin topu aldı. Tahsin yetişemiyor. Güzel bir top oldu ama Tahsin için hızlı bir top. Yörgüç Spor maça başladı tekrardan out. Verdi arkadaşına Talha'ya. Talha uzun oynadı. Defans orada müdahale etti. Taç Yörgüç Spor'un. Fidan kullanacak. Mehmet Fidan. Attı taçına. Defans tekrar karşıladı. Top çıkmadı. Çıkmadı top. Orada bir sakatlık kalecinin. Hocamız yanına gidiyor. Umarım bir şeysi yoktur. Ve ayağa kalktı. Önemli bir şeysi yok. Taç kullandı tekrar Yörgüç Spor. Talha top ayağında. Verdi arkadaşına. Hüseyin'e. Hüseyin. Hüseyin verdi aradan. Aldı arkadaşı. Orada bir faul beklentisi. Hakem düdüğü çaldı. Tahsin Yurtçu'ya yapılan bir faul. Emirhan, o da etkili bir stoper. Takımını ayakta tutuyor. Yörgüç Spor defans hattı olarak ilgisini çeken bir takım. Hızlı kullandı Yusuf. Aldı tekrar Tahsin. Tahsin topu sürüyor. Verdi arkadaşına. Orada bir mücadele. Tahsin. Tahsin. Top taç. Yörgüç Spor taç kullanacak sayın seyirciler. Tahsin verdi arkadaşına, geri döndü. Tahsin verdi tekrar. Taç.
Ceza sahası dışına bakın lan. Arkadaşlar.
Tahsin yaptı ortayı. Bir kafa.
Takımının ikincisi, kendisinin ikinci golünü atıyor. Alkan. Gerçekten çok güzel bir kafa golü seyrediyoruz. Real Mardin 2, Yörgüç Spor 1. Alkan. 94 numaranın hakkını veriyor Alkan. Yörgüç Spor maçı tekrar başladı. Emirhan top aldı. Emirhan. Emirhan. Eren. Eren sürüyor. Eren orada bir hakemimiz faul oldu yönünde Alkan'ın. Yörgüç Spor frikik kullanacak. Hızlı kullandı. Bir şut. Defanstan dönüyor. Top taç. Taç kullanacak Yörgüç Spor. Bir taç atışı geri döndü. Defans karşıladı. Tekrar Talha. Hüseyin içeri orta. Stoperle karşılıyor. Anıl. Talha faul yaptı yönünde hakemin. Ahmet'e. Alkan topun başına geçmek isteyen isim. Alkan. İki gol attı bugün Alkan.
Abi bak adam bırakmıyorsunuz bak. Adamları hiç takip etmiyorsunuz ya.
Alkan'dan bir orta arkaya hızlı bir top. Defans hattından çıktı stoper ama yetişemedi. Yörgüç Spor taç kullanacak. Geri döndü arkadaşına Emirhan. Emirhan direkt uzaklaştırdı topu. Top Real Mardin'ki oyuncularda. Kimse almıyor topu. Top taç oldu. Top tekrar Yörgüç Spor'da. Talha. Döndü arkadaşına Ali'ye. Ali Bülbül. O da etkili bir isim. Kale Alkan'a döndü top. Tahsin top aldı. Tahsin. Tahsin Yurtçu. Tahsin orada stoper. Mükemmel müdahale. Top çıkmadı yönünde hakemin. Mehmet Fidan.
Bekleme!
Fidan. Fidan vurdu, top dışarıda.
Ya oğlum bir top tutuyor sağınızı solunuzu biraz bakın ya. Mehmet dön az daha geri. Dön oğlum koşun ya.
Kaleci topu attı. Real Mardin oyuncuları da kale geriye döndü. Uzun oynadı Real Mardin, top geçmedi. Mehmet Fidan. Mehmet Fidan top geçmedi. Tahsin topu kucakladı. Orta sahaya verdi Alkan'a. Alkan. Alkan sürüyor topu. Alkan. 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 Geçemedi. Fidan topu aldı. Söktü aldı Fidan. Fidan'dan bir çalım daha. Fidan verdi arkadaşına Eren. Eren'den bir verkaç. Hüseyin. Hüseyin içeriye.
Tamam dön.
Top Real Mardin oyuncularda, orada bir anlaşmazlık. Sürüyor topu Anıl. Ver topu arkadaşına Alkan. Alkan, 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 Alkan. Top hala Alkan'da. Alkan. Geri döndü. Orada bir şut gelir mi? Geldi. Defanstan döndü. Top taç. İlk yarı bitiyor. İlk yarının skoru Real Mardin 2, Yörgüç Spor 1.
Gerçekten ilk yarı güzel bir mücadele izledik iki takımdan da. Yörgüç Spor ve Real Mardin birbirine gerçekten dengeli bir takım. İkinci yarı ilk yarı kadar güzel bir maç bekliyoruz inşallah.